Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman bir insanın anne babasına yapacağı iyilikler, onunla ilişkileri Allah'ın hakkından sonraki en büyük hakkı oluşturuyor. Bir Müslüman anne ve babasına iyi davrandı diye meleklerin kayıtlarına geçebilmesi için ayrıntılara girmeden mantık olarak hangi mantık üzerinden gitmeli ki annesine babasına iyi davranan kullardan olmuş olsun? Bunun için biz 5 prensibi unutmamalıyız. Prensipler bazında, iş bazında daha çok işimiz var, ayrı bir mesele. 1. Anne ve babaya evlat bir şart karşılığı iş yapmaz, iyilik yapmaz, güzel davranmaz. Yani şu olduğu için şöyle değil, o anne olduğu için, o baba olduğu için. Hiçbir ön şartı yok. Baba zengin, kirayı ona verdi, iş buldu ve bunlar hiçbiri evladın gözünde olmaz. Şartsız iyi evlat olmak bir numara. 2 numara, anne ve babaya karşı elindeki malı acımayacak. Kendi malını acımayacak. Elbette anne ve baba muhtaçsa bunu kastediyoruz. Yani ben bu malı kazandım, annemin babamın katkısı yok gibi bir ölçü yok. Elindeki malı anne ve babaya harcarken sınır yok ve kural yok. Üçüncüsü, kaç kardeş olursa olsunlar her evlat, her çocuk kendisini tek kabul edecek. Ben varım, başka hiçbir çocuğu yok. Bu hizmetleri ben yapacağım diye düşünecek. Başka çocuklar da öyle düşünecek ya da onlar düşünmeyecek, Allah'ın rızasını kazanmayacaklar. Burada ayrı bir mesele. Dördüncüsü de evladın bekarken veya evliyken anneye babaya bakışı değişmeyecek. Yani evlenince anne baba ihmal edilebilir diye bir kural yok. Evlenince keşke eş de onun annesine ve babasına hizmet noktasında anlayışlı olursa ne ala. Ama olmasa bile onun vazifesi bu. Evlilikten önce 100 puanlıktı da evlilikten sonra bunu 80 puana düşürmeyecek. Ve beşincisi de Müslüman bir insanın annesi ve babası ölünce onları unutması mümkün değildir. Duasında, sadakasında, onların arkadaşları, dostluklarında, hatıralarında anne baba hep yaşıyor olmalıdır. Böylece anne ve babanın 5 mantık üzerinden mantık olarak nasıl izlenmesi gerektiğini konuşmuş olduk. Elbette hastalıktı, şuydu, şu sebeplerde, hizmetlerde yapılacağı işlerin sayısı çok ayrı bir mesele. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.